Ben dedim ya arkadaşlar, deli kız geri gelir diye. <laughs> Vallahi gelmiş. Vay zibidi Gonzales vay. Niye geldin kızım? Davara niye bakmadın? Köpek alışkın arkadaşlar, bir de aşırı derecede sevgi gösterdiğimiz için bırakmak da istemiyor. Tosbik Hanım geliyorum, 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 geldim. <laughs> Bak nasıl kaçar bak bak bak. Nasıl kaçar bak. <laughs> Kızım boş. Niye geldin kızım? Ha? He mi kızım? Aferin benim kızıma. <laughs> Hoş geldin, hoş geldin. Bu baba aşkın seni bırakamamış, geri gelmiş lan. He? Sevdasından diyor öldüm diyor, bırakamadım diyor seni diyor. <laughs> Ah deli kız ha. Erkek kızım benim. Bakın şimdi arkadaşlar, kurtban buralara işiyor. Bozo acayip şekilde takip ediyor nerelere işediğini. Çıkacak oralar mühürleyecek. Bir gelen var, gelene bak gelene diyor ya. <laughs> Bak bu kurtban kazıldıkça bozo çıldırıyor oradan. Kazınma diyor, kazınma diyor. Kazınma oğlum, kazınma. Deliyi çıldırtma dur. <laughs> Kim geliyormuş lan? Kim geliyor lan? Ha? He Ramço. Tosbiği üstüne salayım mı tosbiği? Tosbik saldır kızım. Saldır kızım. Kimmiş o? <laughs> Kaçmış gibi yapalım. Az kaçmış gibi yapalım. Deli kız çok fena arkadaşlar. <laughs> Ramço, tam seni sevmeyen köpeğin başından ineceksin aşağıya. Kim? Kral. Hadi bakalım nasıl bir tepki verecek bakalım. Bak içeride içeride. He, sen bir anda aşağı atla bakayım ne yapacak. Bir bakalım. <laughs> Yok.
Bu neydi lan dedi, ilk önce şaşırdı biliyor musun? <laughs> Vay dürdü vay.
İlk şaşırdı o da sana anladı.
Anladı. <laughs> Annemiz geziniyor. Tur atıyor. Şimdi içeride ne kadar dursa canı sıkılıyor köpek yavruların yanında. Kaçmak istiyor. Bugün Haydut'la, Yaman'la çöplüğe doğru gezinti yapacağız arkadaşlar. Bir de bu kurtların olduğu yere Haydut'u, Yaman'ı falan ve Pusat'ı, üçünü bir götürebilirim. Belki deli kızı da alabiliriz. Deli kızı davara verdik ama yine götürsek yine geleceğine inanıyorum. Bir şekilde bir şeyler yapacağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü hayvan sadık. Biz de sevgimizi çok gösterdiğimiz için hayvana bırakmak da istemiyor. Ha, şu paşayı da çıkart da biraz dolansın. Zaten gezmeye gideceğiz de. Duramıyor yerinde zibidi. <laughs> Gel. Aferin sana. Şimdi ipi niye çıkartmıyorum arkadaşlar? Bazen burada girsin girsin. İçeri tıkmakta zorlandığım için bazen üstünde kalıyor. Bu arada artık şeylere başlayacağız arkadaşlar. Şu yağmurlar az bir şey daha dursaydı. Baraj, banyo keyfine başlayacağız köpeklerimizle. Sırasıyla ikili ikili, birli birli götürüp cibi cibi yapacağız. Arkadaşlar bakın. Ramço <laughs> Bozo'ya selam vermeye gidiyor ama Bozo sıkıntı yapıyor. Ne diyorsun lan? İyi. Elini yaklaştır az. Yok lan, şeyin içinde sen de o kadar. Yok yok. Koklattır elini bir. Koklat. <laughs> Ne diyorsun lan? Bu kim lan? Bu kim? Bu kim lan? Sevmiyor musun onu? Ha?
Ben de bunu sevmiyorum.
Yok, sen de onu sevmiyorsun. O da seni sevmiyor. <laughs> Sen de havlıyorsun ona. Ne yapacaksın? Arkana, arkana dikkat et, arkana. Arkana dikkat et.
Göremiyorum
Biz uzaklaşalım.
İt dediğin öyle olunca hemen yanıma sokuldu.
<laughs>
Ya. Sadık sadık. Bak şimdi gidecek bak o da oldu.
Bozo sesiyle susturuyor bak onu. Bak.
Karr diye.
<laughs> Dürzüler.
Ben dedim bu geliyor dedim, nereye gidiyor?
He.
Bir şey oldu ellemedim. Bir şey birisi geldi dedim.
<laughs>
Git böyle.
Arkadaşlar bu biliyorsunuz Ramço kardeşimin malları var, inekleri. Bu ineklerin kendi köpeklerine davar köpekleri orada bir kapışma olmuş. Ramço kardeşim de yalnızmış orada. Ayırırken <laughs> davar köpeklerin bir tanesi poposundan yapışmış, değil mi? Arkadaşlar ısırılmış. Tabii kaçtığı için ısırılmış. Ha, o kadar köpeğin içinde de değil mi? Kaçmaktan olma. <laughs>
Ya, 4 taneydi. Bizim de 3 tane itimiz vardı.
Evet.
Aykız, Duman, Ahsen'imiz vardı.
Bayağı zorlanmış. Şeyde kıçından da olmuş vallahi. İğne falan vuruldun.
He, vuruldum.
Aman deli olan dikkat et onlara. Geçmiş olsun diyelim, ne diyelim. Ramço'ya bir geçmiş olsun alalım arkadaşlar. <laughs> Ne diyor lan o? Elimi ıstırma diyor. Gel. Gel. Ah diyorsun, ah diyorsun. Arkadaşlar dişlerini öyle bir getiriyor ki yani. Bak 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 bak. Bak bu oy mu senin? Ha? <laughs>
Tamam bırak diyor.
Atlama üstüme. Hadi hadi. Ha? Sen kimle dans ediyorsun? <laughs> Tamam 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 tamam.
O deli bu.
Tamam tamam tamam. Hadi git oyna. Hadi git oyna. Hadi git oyna. Al. Şapkamı neyim düşürme dur. Hava sıcak. Arkadaşlar ne kadar da olsa tedirgin de oluyoruz. Geçen biliyorsunuz hafiften bir eli dişi geldi. Yani isteyerek olmadı. Burayı yırttı. Buralar zaten temelli ince. Ağzını alıyor mu? Yırtıp atabilir de yani sıkıntı. Dürzü. <laughs> Gel oynamıyorum seninle. Oynamıyorum seninle.
Git benim yanıma gelme.
Dur oraya git.
Ha üstünde geliyor.
Aha gelene bak, gelene bak. <laughs> Arkadaşlar annemiz dışarıya kaçmış. Onu hemen hızlı bir şekilde yakalamamız lazım. Çünkü diğer evine gidiyor. Ondan uğraşıyoruz geri gidip.
Kemik yiyor bura.
He? Kemik mi yiyor? O zaman dur ben geleyim.
Evet, operasyon tamamlandı. Direkt içeriye alalım. <laughs> Çünkü arkadaşlar dediğim gibi bırakıp gidiyor. Ha gel gelir mi gelir ama ya yavrular biraz daha zefil kalır, acıkır, eder. O yüzden devamlı. Gel kızım gel, içeri gir, içeri gir. Gir kızım. Aferin sana. Heh. Hadi artık yuvana gir gari. Yeter artık, hadi gel. Bebişlerin yanına gir bebişlerin. Maşallah arkadaşlar, bin kere maşallah süt durumu çok güzel. Hadi gir, gir kızım. Hadi gir kızım. Hadi aferin sana. İçeri. Gel.